Atlamak mı yoksa dünyanın acı acı biberini yemek mi?
Allah, bu çok zor bir soru. Acaba neyi seçsek? Abbas neyi seçelim?
Ben bilmem abicim. Ben dünyanın en acı biberini yerim, haberiniz olsun.
Ama Abbas dünyanın acı biberini yenir mi kardeşim ya? Yanarsın.
Bana ne abi, lava atlamaktan iyidir.
Evet doğru söylüyorsun. Hı, ne seçsek acaba? Kafam karıştı. Arkadaşlar ben lava atlayamam. Hı, sanırım ben de dünyanın acı biberini seçeceğim. Ben de dünyanın acı biberini seçiyorum. Hı, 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 ben de seçeceğim.
Evet, hepiniz aynı şeyi seçtiniz bakıyorum da.
Ne yapalım abi, gidip de lava mı atlayalım yani? Acı biber yemek daha iyidir.
Tamam öyleyse hadi bakalım sırayla elinizdeki biberleri yiyin.
Elimizdeki biberleri sırayla yiyecekmişiz. Hadi Tarık ilk sen başlıyorsun. Hı, hayır olmaz öyle şey. Abbas hadi sen yesene kardeşim.
Ya ben de ilk yiyorum, ilk sen ye, Allah Allah.
İlk ben mi yiyeyim? Tamam abi yerim yani, yerim yani, sıkıntı yok. Ben sizden daha cesaretliyim. Hadi bakalım arkadaşlar yiyelim. Oo, tadı da çok lezzetliymiş. Hı, acı mı bari? Yo acı değil ki kardeşim, bu ne ya? Dünyanın en, acı, en acısız biberi bu abi.
<laughs> Az daha bekle sen, az daha bekle.
Yiyelim mi biz de? Çok acı değil değil mi?
Yani böyle hafiften gelmeye başladı acısı ama o kadar çok acı değil, yiyebilirsiniz.
Tamam yiyorum ben. Nım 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 nım.
Ben de yiyorum. Aa, çok acı bu. Yanıyorum. Allah'ım kurtarın beni. Aa, yanıyorum. Ana Ferited yandı gitti. Acaba yemese miydik biz de?
Yapacak bir şey yok abi. Lavda yanmaktan iyidir yani.
Evet doğru söylüyorsun Abbas.
Acaba bizde nasıl bir etkisi olacak?
Vallahi bilmiyorum, bana şu an gelmedi. Herhalde bana etki etmeyecek.
Ana rengin değişmeye başladı. Emin misin etki etmediğinden?
Aa, yanıyorum. Aa!
Ana Tarık da gitti.
Ee, sana niye bir şey olmuyor?
Bilmiyorum abi, bana bir şey olmadı henüz. Herhalde acı eşiğim çok yüksek.
Ee, hiçbir şey olmaması imkansız.
Uh, arkadaşlar aa, yanıyorum Allah, yanıyorum arkadaşlar. İç abi şu ayranı, iç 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 iç.
<laughs> Oğlum yandın mı o kadar, acı mı ya bu?
Aa, tabii acı. Aa, yanıyorum, dilim yanıyor. Abbas sana nasıl bir şey olmuyor oğlum?
Olmuyor işte kanka, benim acı eşiğim çok yüksek. Bana hiçbir şey olmadı.
Allah Allah, kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Allah çok acı. Uh, anca kendime geldim ya. Tarık nerede?
<laughs> Bilmiyorum Tarık nerede.
Olamaz. Ana Tarık sesi şuradan geliyor. Tarık iyi misin? Ana gene dilim yanıyor. Tarık. Hastalandım. Olamaz canım ailem. Tarık hastalandı acı biber yediği için.
Evet, Tarık arkadaşınız amansız bir hastalığa yakalandı.
Olamaz Tarık, iyi olacaksın kardeşim. Olamaz, yanıyorum.
Bir milyon dolar mı yoksa Tarık arkadaşınızı kurtarmak mı?
Bir milyon dolar mı Tarık arkadaşımı kurtarmak mı? Biraz düşünmem lazım.
Ha oğlum, buna düşünmeye gerek var mı? Tabii ki de bir milyon dolar.
Ya Abbas saçmalama, tabii ki de Tarık arkadaşımızı kurtarmak. Ne yapayım ben bir milyon doları?
Kanka bir milyon dolarla Tarık'ı hastaneye götürürsün. Ha ha ha.
Ya olmaz öyle şey ya. Ben şimdi buna girdim, Tarık arkadaşım direkt kurtulacak.
Ha ha, benim bir milyon dolarım olacak. Ha ha.
Ya of Abbas ya, ne kadar kötü kalplisin. <laughs>
Evet, Tarık iyileşti ve Abbas'ın bir milyon doları oldu.
İşte bu, bir milyon dolarım oldu.
Of Abbas ya, sadece kendini düşünüyorsun kardeşim. Sadece kendini düşünüyorsun.
Ya niye kendimi düşüneyim abicim? Allah Allah. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, bir sürü param oldu.
Ne oldu bana az önce? Ne oldu bana? Ya Tarık sen az önce hastalandın kardeşim. Ben seni kurtarmayı seçtim. Abbas da bir milyon doları seçti.
İnanma ona, inanma ona.
Üzdüm senden, konuşma benden, kalbimi kırdın, pişmiş geldi Abbas.
Tamam abi, küsmeyin benimle, küsmeyin, size de vereyim birazcık para.
He bak o zaman olur işte.
Al abi bak, sana biraz daha fazla vereceğim. Ferited al, sana da vereyim. Şimdi ödeştik mi?
He bak şimdi güzel oldu Abbas, artık dostumuzsun. He, teşekkür ederim.
E, rica ederim arkadaşlar, ben bencil birisi değilim, yanlış anlamayın.
Evet, Creeper'a sarılmak mı yoksa soru işareti soru işareti sarılmak mı?
Abi Creeper'a sarılmak da çok tehlikeli ama neye sarılacağını bilmemek de çok tehlikeli. Ben Creeper'a hayatta sarılmam.
He, ben, ben de sarılmam oğlum.
Ama arkadaşlar bunlara neye sarıldığınızı bilmiyorsunuz. Ya belki daha kötü bir şeye sarılıyorsanız o zaman ne yapacağız?
Evet, orası doğru.
Abi ben bildiğim şeye sarılırım. Yani Creeper kötü de olsa ben Creeper'a sarılacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oğlum sen kafayı yemişsin.
Ben soru işaretini seçiyorum.
Abi siz kafayı yemişsiniz asıl. Ne, yani bilmediğiniz bir şey.
Oğlum belki de, de düzgün bir şey çıkacak. Allah Allah.
Evet oğlum, Creeper'a sarılırsan patlarsın. Neyse abi ben bildiğim yoldan ilerleyeceğim arkadaşlar ya. Ben bilmediğim yola girmem valla.
Evet Ferited, sen Creeper'a sarılacaksın, onlar da kaktüse sarılacak.
Ne? Kaktüse sarılmak mı? <laughs> Oğlum kaktüse sarılmak da çok kötü. Ama Creeper'a sarılmak da çok kötü arkadaşlar.
Hadi bakalım ellerinizi açın ve sarılın.
Aha, hadi sarıl bakalım. Sarıl da bir patla, seni izleyelim.
Evet sarıl da patla bakalım. Creeper merhaba kardeşim. Umarım patlamazsın. Ben seni çok seviyorum. Sana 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 sarılmak istiyorum.
Lütfen patlama, tamam mı? Aa, yaklaştım arkadaşlar. Yaklaştım yaklaştım yaklaştım. Gel sana bir sarılayım şöyle. Mua, şöyle sarılayım ben sana bak. Patlama lütfen, patlama bak. Ben seni çok seviyorum. Ana, Creeper mutlu oldu. Nasıl patlamıyor oğlum? Nasıl patlamıyor?
Oğlum patlaması lazım ama.
Vallahi patlamıyor arkadaşlar. Creeper'la dost olduk. Artık ben bu Creeper'la dostum. Vay be, şuna bakın, yüzü gülüyor. <laughs>
Evet Tarık ve Abbas, sarılma sırası sizde.
Ama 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 ama. Hadi Tarık'cığım, aması maması yok. Hadi kardeşim, sarılacaksın kaktüse. Of ya, biz de Creeper'ı seçseydik. Aa, aa, batıyor.
Aa! Aa!
Ne oldu ne oldu? Hadi bakalım sarılın kaktüse, düzgün sarılın. Aa, Tarık gitti. Ha, Abbas da gitti. <laughs>
<laughs> İyi ki Creeper'ı seçmişsin.
Tabii ki de abi, ben bilmediğim şeyi seçmem. Merhaba Creeper dostum. Seninle arkadaş olduk artık, çok mutluyum.
Evet, dört kol üzerinde yürümek mi, iki kol üzerinde yürümek mi?
Dört kol üzerinde yürümek mi, iki kol üzerinde yürümek mi? Yani dört kol üzerinde yürümek de iyi ama iki kol üzerinde yürümek de iyi. Kanka, kanka bu patlamaz değil mi? Yok oğlum patlamaz, merak etme. Bu evcilleştirilmiş Creeper bizim dostumuz artık.
He, iyi bari.
Ben arkadaşlar tabii ki de dört kol üzerinde yürümeyi seçmişsem, yani hangisini seçsem anlamadım ama birisini seçmek zorundayım. Neyse ben iki kolu seçiyorum arkadaşlar. Ben iki kol üzerinde yürümek istiyorum. Ben de iki kol üzerinde yürüyeceğim. Neden dört kol değil Tarık? Çünkü köpek olmak istemiyorum. Doğru ya, dört kol üzerinde yürürseniz köpek oluyorsunuz.
Ben dört kol diyorum abi. Ben dört kol üzerinde yürüyeceğim.
Abbas peki neden dört kol üzerinde yürüyeceksin kardeşim?
Öyle canım istedi.
Allah, ne oluyor arkadaşlar? Ana ne garip olduk böyle. E Tarık garip olduk çünkü iki kol üzerine yürümeyi seçtik.
Evet arkadaşlar, bu şekilde parkuru ilk bitiren kazanır. Hadi bakalım başlayın.
Ne? Parkur mu yapacağız?
Evet parkur yapacakmışız, hadi bakalım öndeyim arkadaşlar, hadi bakalım öndeyim. Allah düştüm, olamaz. Ben kazanacağım, göreceksiniz.
Hayır, ben kazanacağım.
Olamaz Ferited ailesi, Abbas gidiyor. Hayır, Abbas gidiyor, parkuru bitirecek.
Hayır, bitireceğim parkuru, bitireceğim.
Hayır bitiremezsin, bitiremezsin, bitiremezsin. Allah olamaz, ama ben de düştüm. Oh, düştüm. Olmaz Ferited ailesi. Olmaz arkadaşlar. İlk biz bitirmeliyiz, ilk biz bitirmeliyiz abi. Abbas kafamı karıştırdı, düştüm arkadaşlar. Allah yine düştüm ya. Iı, ben kazanacağım, ben kazanacağım. Hayır Tarık sen kazanamazsın. Aha böyle düşersin işte. Ezik ezik. Hemen arkadaşlar şöyle çıkalım. Abi böyle bu arada parkur yapmak aşırı zor Ferited ailesi. Olamaz, Abbas geliyor.
Geliyor geliyor geliyor, bitecek bitecek.
Hayır hayır ben bitirdim işte bu. İşte bu arkadaşlar, ben bitirdim. Ben kazanacağım. Oho Tarık sen gelene kadar, Abbas siz gelene kadar bitti oğlum, bitti.
Evet, Ferited bitirdi.
Of ya sen kesin ilaçlı, bitiremezsin bu kadar kolayca. <laughs> Bitirdim kardeşim. Ne diyor arkadaşlar? Arı dolu oda mı? Y- y- yılan dolu oda mı? Oğlum tabii ki de arı dolu oda. Ne Bir ben yılan dolu odada.
Ben de arı dolu odayı seçiyorum oğlum. Yılanlardan ben çok korkarım.
Ben de, ben de arı dolu odayı seçiyorum. Sunucu bey, ikisini de seçmesek olmuyor mu yani? Arı da kötü, yılan da kötü.
Hayır, öyle bir şey yok.
Aa, olamaz arılar. Tamam kanka, yerinde dur, sakın kıpırdama. Yoksa sokmazlar, öyle yaparsın.
Evet evet yerinde dur. Aa, aa, sokup sokacaklar az kaldı.
Tamam yerimde duruyorum da duramıyorum yerimde. Sürekli kıpırdatıyor arılar beni. Olamaz arkadaşlar. Allah yüzüme gel. Aa, sokuyorlar beni. Olamaz. Oğlum ne yaptın? Aa!
Ne yaptın oğlum? Aa, beni sokuyorlar. Aa.
Aa, olamaz.
<laughs> İyi misiniz arkadaşlar?
Aa, şuna bakın arkadaşlar, yerime arı soktu.
Aa, sen asıl bana bak, alnım arı soktu. <laughs>
Aa, benim yüzümü üç kere soktu. Tarık arkadaşlar daha fazla sokmuş gibi. Beni o kadar fazla. Oh, beni de üç kere sokmuş.
<laughs> Çok komik duruyorsunuz.
Ne diyor burada arkadaşlar? Havlayarak konuşmak mı, osurarak konuşmak mı? Bu nasıl bir soru?
Ben köpek olmak istemiyorum abi. Ben otururum daha iyi.
Osurur musun? Daha mı iyi? Ben havlayarak konuşacağım. Ben havlayarak konuşacağım. Ben çok kararsız kaldım. Tarık ne yapacaksın osurarak konuşmayı kardeşim ya? Bence havlayarak konuşmak daha iyi. Emin misin? Emin değilim Tarık. Ferit dedim ben. Aha! Aha, çok komik. Tamam ben de havlayacağım. Hav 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 hav. Av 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 av.
<laughs> Tamam, yeter yeter.
Oh be, konuşmam eski haline geri döndü ya. Bu nasıl bir oyun ya? Midem bulandı. Evet, ben, ben de ben de. Çıkıyorum ben bu oyundan.
Evet ben de çıkıyorum.
Bir saniye devam etmeyecek misiniz?
Hayır devam etmeyeceğiz abi ya. Yeter bu kadar oyun. Şuna bak, her yerimiz sivilce oldu, arı oldu ya. Of arkadaşlar. Her neyse benim canım güzel biricik ailem. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın Ferited ailesi. Sağda solda giden video var. Onları lütfen tıklayın. Kanalımıza like atmayı, arkadaşlar kanalımıza like atamazsınız. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok seviyorum abi. Lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın abi. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.